Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre İlhan. Bugün birlikte sanayiye gidiyoruz. Aracımda ufak tefek problemler var. Hatta yapılması gereken birkaç bir şey var. Onları beraber yaptıracağız. En önemli problemim farlarım. Onları şimdi birazdan yakından göstereceğim size. İnanılmaz derecede kötüler. Görüş mesafemi berbat ediyorlar. Sanayide dükkanı olan bir arkadaşımı aramıştım. Yani tanıdığım var mı far temizliğiyle, iç dışla alakalı. O da bir arkadaşını önerdi bana. İnşallah bugün gidip o işi halledeceğiz. Ve inşallah bir de kol dayaması <laughs> yaptırmak istiyorum. İnanılmaz derecede bir gereksinim. Ve aynı zamanda paspaslarımı da değiştirmek istiyorum. Yani bugün birazcık arabama <laughs> masraf yapmayı düşünüyorum. Çünkü bayağıdan beri hiçbir şey yapmadım arabama. Yani hiçbir şey. O yüzden de hani artık önümüzde Mart diyorum, Nisan'da aracımın muayenesi var. Onları yaptırmam lazım. Onu yaptırmadan önce şu aracımın tamamen bazı donanımsal ihtiyaçlarını gidermem gerekiyor. O yüzden beraber birazcık sanayide turlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle farlarımı yakından göstereceğim.
Arkadaşlar size.
Farlarım bu şekilde. Görmüş olduğunuz berbat. Yani sol farım çok kötü. Yani sağ farım yine birazcık bir nebze de olsa çok iyi. Ona nazaran, ama görüş mesafemi düşürüyor. Daha sonrasında şöyle internetten mi alırım, ne yaparım bilmiyorum ama sis farı alasım var. Aracımın içi çok kötü arkadaşlar. Şu yerlere bakın, berbat, çamur. <laughs> Şuraya bir kol dayaması ve paspaslarım artık öldü. Yani sanki traktör kullanıyorum. <laughs> Ama ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Artık bugün bunları halletmem gerekiyor arkadaşlar. Ve sanayiye bir an önce gitmeliyim. Hele şu farlar var ya, şu farlar inanılmaz derecede kötü. Gidelim arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş hareket edelim. Evet, şu toprağın da kalkması lazım oradan. Çukura dolması lazım. Evet, şu ışıklardan sonra, önümüzdeki ışıklardan sonra eski sanayiye giriş yapacağız. Orada arkadaşımla buluşacağım. O beni bir yere yönlendirecek, bakalım. <laughs> Nereye gideceğiz? Arkadaşlar burasıymış. Bakacağız bakalım, inşallah güzel olur. Arabamızın farlarını temizler. Bayağı da yoğun bugün, pazartesi. Felaket yoğunluk var.
Arkadaşlar geldik şimdi. Farımızı temizleteceğiz. Bir aksilik olmazsa. Yani dış yapıyorlarmış, iç yapmıyorlarmış. Ya ben de zannetmiyorum. Yapıyor olmaları bile beni çok şaşırtırdı ama maalesef yok. Çünkü internette de birçok video izledim. 3-4 saatten önce yapamıyorlar. En azından şimdi birazcık dışını yaptıralım da bari bizi bayağı bir idare etsin. <laughs> Yoksa ya sol farım çok kötü de sağ farım idare eder. Bakalım nasıl olacak. Düzce'de kimse iç yapmıyor herhalde.
Yapan var da ben geçen yaptırdım, beğenmedim.
Allah Allah.
Evet. Ama içinde bir şey yoktur ki bunun.
Nasıl?
İçinde bir şey olduğunu sen nereden çıkarttın ki?
Ya burada şey birisine gösterdiğimde toz moz gözüküyordu da buradan bu şey almış demişti bir sefersinde. Arkadaşlar usta diyor ki Düzce'de bir kez birisine yaptırdım. Çok sağlıklı olmadı diyor. O yüzden içi tavsiye etmedi. Diyor ki sen nereden çıkardın diyor. İçinin pis olduğunu diyor. <laughs> Olabilir. Yani çok bildiğimden bir şey söylemedim. Birisinin bana söylemesini istinaden söylemiştim.
Vallahi başımıza iş aldık. Aklına konuşma.
Ya.
Dede sen gitmedin mi hala? Arkadaşlar.
Evet, şöyle bir madde döktü arkadaş. Sonra tekrar zımparaladı. Sonra sildi. Durum bu. Bakalım nasıl olacak. Pek umudum yok ama düzeleceğinden. İnşallah düzelir.
Ama onun içine sabun koysun.
Fardaki son durum.
Evet, böyle bir buhar herhalde, buhar yapacak arkadaş. İnşallah faydalı olur. Bakalım sonucu göreceğiz. Buna içten karartma var dediler de bana.
Karartma.
Ha, şuralarından içinden birisi söyledi ama elektrikçi mi söyledi? Birisi söylemişti. Ha, iç dış temizlet diye. Yoksa öyle aklıma kaldı yani.
Bu da aynı abi.
Değil mi?
Bu farları hiç göstermiyordu zaten. Yine bir şimdi bir ince gösterir.
Tabii tabii tabii. Ya aldığımdan beri böyle de bu. Şimdi kimin yaptığını bilmiyoruz. Hani içinin temizlenmesi gerektiğini söylüyorlar. Ama nerede yapılıyor, nasıl oluyor bilmiyoruz tabii. Arkaları mı delik, bir şey mi olmuş? Ya sonuçta ikinci el araba. Ha, benden önce böyleydi. Biz de bulmaya çalıştık ama yapanını <laughs> bulamadık yani. En azından dışını temizletirsek bir nevi birazcık rahat ederiz.
Yıkamada çıkmasaydı bir dahaki yıkamada çıkacaktı. Renkli cilaların çok bir önemi yok. Anlık o siyah yerler, beyaz yerler var ya taşlıkları falan. Anlık kapatıyor onu. Bir yıkamalık. Güneşe çık. Çıkart, hale var mı yok mu görürsün.
Arkadaşlar şimdi sanayiden çıktım. Dükkana doğru gidiyorum. Arabanın dış iç farlarında yan tarafta bir usta vardı. O temizlerim dedi. Ona bıraktım. İnşallah işlerini de güzelce temizleyecek. Saat 4'te gelirsin dedi. Ben de Düzce'de vakit geçireceğim. Birazcık dükkana gideceğim. Bakalım ne yapıyor arkadaşlar. Bir de bir kumanda almam lazım. Birisi kumanda istedi. Birazcık işlerim uzayacak. Arabanın iç dış detaylı temizlik de yaptıracağım. Aman yaptırayım da kurtulayım artık şu arabanın masraflarından. Ya bir sürü aslında masraf var da haftaya da tankını değiştireceğiz. Tankının süresi dolmuş. Önümüzdeki ay dediğim gibi muayene var. Onun için tankını değiştirmem lazım. Süresi dolmuş. 10 yıl sürede bir LPG tankının değişmesi gerekiyormuş. Yoksa muayeneden kalırız. Bir dünya iş. Allah'tan da hava güzel. En azından bir şeye benzedi ya.
Yani.
<laughs> Vallahi billahi.
Eski hali çok kötüydü ya.
Aynen.
Toz, toprak, böcek ne arasa var içinde.
Değil mi? Bu içindeki buharlar gider mi? Buhar mı var bilmiyorum ama.
Oturur.
Kurur değil mi?
Rahat
Evet, böyle çekeyim. Vallahi parlıyor fara yani, yemin ediyorum.
Burada mesela buraya buradaki işimizi yapabildik. 98 falan gidiyor herhalde. Bir 15 milyon 20 milyon civarında bir iş yapabildi. Şöyle boyayı, tampon olsun,
Ah diye
Yok.
İyi olarak aynı arabanın 44 yılını aynı arabanın
Arkadaşlar, arabamın farlarını iç dış temizlettik. Tahminim ettiğimden çok uzun sürdü. Ya ben daha farklı işler de yaptırmak istiyorum. Başında söylemiştim videonun. Arabanın işte kol dayama yeri yaptıracaktım. Paspas alacaktım. Ama onlara vakit yetmedi. Ama olsun, farlarımızı iç dış güzelce temizlettik. Harika oldular. Size de göstereceğim videonun sonunda. Size maliyetini söyleyeyim. Normalde 150 liraya yapıyordu arkadaş. Sağ olsun 130 liraya dışını yaptılar. İçini de 350 TL gibi bir rakam söylemişti arkadaş. O da 250 TL gibi bir rakama yaptı. Gayet güzel, farlarım parıl parıl parlıyor. Ama şöyle bir sorunla karşılaştık. Arabayla gitmeye başladım. Araba sıkıntı yarattı. İstop etmeye başladı. Ondan sonra neyse moralim bozuldu birazcık. Sağ olsun orada hemen karşıda gazcı var. Oraya hemen gittim. Orada hemen işlemini yaptılar sağ olsunlar. Makineye bağladılar. Dediler ki bir 100 kilometre falan işte benzinde git. Benzinle gidersen dediler bu problemin ortadan kalkar dediler. Benzine bir şey mi karışmış dedi. Bir şey dedi, gaza bir şey mi olmuş dedi. Bakalım inşallah problem olmaz. Moralim çok bozuldu. Ondan dolayı saat geç oldu. Saat kaç oldu? Yani bu kadar geç kalacağımı ben hiç düşünmüyordum. Aslında yapmam gereken bir dünya iş vardı. Allah'tan dün bayağısını hallettiğim için sorun olmadı. Saat 7 daha inekleri sağacağım. İşte dinlenebilirsek dinleneceğiz. Öyle umut ediyoruz. Farları videonun sonunda size göstereceğim. Nasıl olduğunu. İlk önceki halini biliyorsunuz zaten. <laughs> Harap ve bitap bir şekildeydi ama şimdi öyle değil. Şimdi farlarım çok güzel oldu. Göreceksiniz siz de. Ben de köy yoluna geldim. <laughs> Köy yoluna geldim ve inşallah eve doğru gideceğim. İşlerimi bitireceğim. Saat 7. 8'den önce işlerim bitmez.
Evet, ışıklarda bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Size aslında çok şey yaptıracaktık. Kol dayaması da yaptıracaktık. Paspas da alacaktık. 10 numara olacaktı ama olmadı. Olmadı, maalesef olmadı. Onlar haftaya kaldı. Onları haftaya yapacağım. Aynı zamanda aracın LPG tankının değişmesi lazım. Haftaya fırsat, ya hafta içi halledebilirsem onu hafta içi halledersem daha güzel olacak inşallah. Çünkü hafta sonuna bıraktım mı sıkıntı. Neyse bir bakacağım bakalım, görüşeceğim. <laughs> Cumartesi günü bırakırsam akşama doğru alırım diye umut ediyorum. Bakalım. <laughs> Pazartesi günü de o kol dayaması için giderim. Onu da hallederim. Ya birazcık arabamıza bakım yapmış gibi oluruz. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videolarımı da beğenmezsiniz. Kanalıma da abone olmazsanız canınız sağ olsun. Ben böyle <laughs> kendi kendime çekiyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Keyif alıyorsunuzdur. Ben çekerken keyif alıyorum. Sizlerle konuşuyorum böyle. Gayet de <laughs> mutluyum. Neyse ben devam ediyorum yoluma. Hoşça kalın arkadaşlar.